Rehine eylemini yapan kişilerin Çağlayan Adliyesi'ne avukat cübbesiyle girdikleri yönündeki iddialara ilişkin hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem de Başbakan Davutoğlu daha fazla güvenlik önlemi mesajı verdi.
Avukatların adalet saraylarına girmesinden tutunuz ve diğer görevlilerin aynı şekilde adalet saraylarına girişlerinden tutunuz. Bunların ne gibi bir muameleye tabi tutulacak, bunların hepsinin değerlendirmesini ele almak gerekiyor.
Avukatlarımızın e, girişleri tabii bu sadece avukatlarımızla ilgili hususlar değil. E, şu ana kadar adalet saraylarında özel güvenlikle sağlanmış güvenlik şartlarının bundan sonra emniyet birimlerimizce daha etkin bir şekilde denetlenmesi.
Çağlayan Adliyesi'nde güvenlik önlemleri dikkat çekiciydi. Rutin uygulamanın dışında avukatların da üstleri arandı. Adliyeye girişlerde avukatların tek farkı farklı kapıdan giriş yapıp üstlerinin aranmamasıydı.
Mevzuatın değişmesi gerekir bu konuda. Zaten X-ray cihazlarından geçiyoruz. Çantalarımız da şey yapıyor. Sadece üstümüz aranmıyordu.
Nasıl girdi önemli değil. Bence e, burada önemli olan güvenlik zafiyetidir yani. Biz burada bir güvenlik açığı var belli ki yani. Ve bunu sadece avukatlara mal etmek e, bizim mesleğimizi itibarsızlaştırmaktan başka bir şey değildir diye düşünüyorum ben yani.
Bence dünkü kendilerince başarılı addettikleri operasyonun bir failini bulmak zorundaydılar.
İstanbul Barosu Başkanı Ümit Kocasakal da avukatlara yönelik saldırılardan vazgeçin dedi.
Bu cübbe her yerde bulunabiliyor. Hakim savcı cübbesi de her yerde bulunabiliyor. Yani bunun e, avukatlarla, cübbeyle hiç ilgisi yok. Bundan hareketle bu kutsal cübbeye lütfen saldırılmasın.